Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii mücevher dünyasının gözü Antalya'da, önemli bir organizasyon Jewellery Antalya. Peki firmalarımız açısından bu önemli organizasyon nasıl geçiyor? İşte onu konuşacağız. Değerli firmalarımızdan birisi de Param Diamond ve Sayın e, firma müdürü, firma yetkilisi Sayın Murat Masalcı yayın konuğumuz olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Ee,
E, kolaylıklar dileriz öncelikle. Nasıl bir organizasyon e, oluyor?
teşekkür ederiz. Organizasyon çok iyi, kalabalıktı. Ee, daha bugün ikinci günü, hala bekliyoruz. Ee, Rus ülkelerinden çok var. İşte Özbekistan, Kazakistan öyle. Birkaç Hint firması gördüm. Ee, ilgilendiler, bir konuştuk. İyi geçiyor. Yani e, beklentilerim de iyi. Daha iki günümüz var. İnşallah daha iyi geçecek diye düşünüyorum.
Siz ilk kez mi katıldınız Antalya'daki organizasyona?
Yok, biz e, hepsine olduğundan beri üçü, üçüne de katıldık yani.
Üçüncü. Üçüne de katıldınız. E, peki özellikle geçtiğimiz yıllara göre nasıl buldunuz e, bu yılki organizasyon?
Evet. Bu ülke de evet değişik bir otelde yapıldı. Gayet güzeldi. E, fuar alanı daha e, güzel yani. İyi oldu ve daha çok kalabalık gördüm. Hani diğer tarafta bu kadar kalabalığı görememiştik. Burada daha iyi bir kalabalık gördük.
altmış üç ülkeden beş yüz on bir alım heyeti geldi.
Evet, çok iyiydi. O, gördük onu yani. Kalabalığı hissettik bu defa.
O yoğunluğu hissettiniz.
Evet evet hissettik.
Şimdi iki bin yirmi ikiyi de sormak isterim, bir yıl geride kaldı. Nasıl geçti sizin için iki bin yirmi iki?
yirmi, iki bin yirmi iki yılı da iyiydi aslında bizim için. Ee, yani bir Aralık ayında bir durgunluk oldu ama ondan sonra toparlandı. İnşallah beklentimiz bu yılda daha iyi olması tabii ki. Ve ben daha ol-, iyi olacağına inanıyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.